Kıymetli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu benim Xiaomi Himo Z20 bisikletim. YouTube'da birkaç tane böyle tanımlayıcı video vardı. Ben de bir video çekmek istedim. Şöyle öncelikle böyle bir bisikleti göstereyim size. Evet arkadaşlar. Bayağıca büyük bir ayna kol var. Sele borusu çok uzun. En uzun boylu insanlara da yeterli derecede uzanabiliyor. Evet, geliyoruz. Şöyle bakalım. Shimano'nun 6 vitesli vites kolu var. Arkadaşlar, fren sensörleri mevcut. Entegre zil var. Geliyoruz. Burada bir ön farımız var. Ön far bataryadan besleniyor. Ama arkadaki ışıklandırma bataryadan beslenmiyor arkadaşlar. Pilli. Elinizle açıyorsunuz. Ama bayağı güzel aydınlatıyor. Lakin pili çok çabuk bitiriyor. Koltuk biraz sert gibi ama alışınca rahat geliyor. Şahsen ben değiştirme gereği duymadım. Alıştım. Bir bakalım kaç kilometre olmuş bisikletimiz. Şuradan basılı tutarak açıyoruz ekranımızı. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Yansıma var biraz. En iyisi farları açalım. Evet. 542 kilometrede olmuş arkadaşlar. 542 kilometredir kullanıyorum. Bisiklet çok güzel bir bisiklet. Fazla böyle büyük değil. 10 yaşındaki oğlum bile koltuğunu indirip kullanabildi yani. Motorun markasıyla ilgili bir şey geçmiyor üzerinde. Yalnız 250 watt olduğu yazıyor. Mekanik disk frenler mevcut. Mekanik disk frenler ötüyor biraz. Yani ıslık sesi gibi bir ses çıkarıyor frene basıldığında. 500 kilometre olduğu halde o ses gitmedi. Arkadaşlar, yine arkada Shimano Tourney vites aktarıcımız mevcut. Shimano altılı dişli mevcut. Evet arkadaşlar. Katlanması çok rahat. Şurasını ileri itekleyip tak diye katlıyorsunuz. Bataryası gövdenin içinde. Ayrıca bataryayı çıkarıp ayrıca şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz bisikletin üzerinde de şarj edebiliyorsunuz. Bisikletin üzerinde bataryayı sökmeden şurayı açıp şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bisikleti böyle değerlendirelim. Bisikletin viteslerin geçişleri çok kararlı. Yani şuradan tık dediğinizde bir tane dişli değişiyor. Tık dediğinizde bir tane dişli değişiyor. Çok kararlı ve güzel değişiyor vitesler. Ayrıca gidon falan çok sağlam, çok güven veriyor. Gerçekten sağlam bir bisiklet. Kaya gibi bir bisiklet yapmışlar. Hiçbir yerinde gevşeme, oynama, gıcırdama, cart curt bir şey yok yani. Ön farımızın da yanışı şöyle arkadaşlar. Yani bayağı belirgin oluyor akşamları. Güzel aydınlatıyor. Dediğim gibi bir 500 kilometredir sürüyorum. Arkadaşlar, bisikletin jant telleri siyah boyalı ama boyaları böyle atmaya başladı. 500 kilometre olmasına rağmen ufak bir taş, çakıl bir şey çarptığı anda boyaları dökülmeye başladı. Arkadaşlar şöyle. Bakın bakın şuralarda boya dökülmeleri olmuş. Vites koruması var burada. Vites aktarıcısının koruması mevcut. Arkadaşlar ben aldığımdan beri çok memnunum. Yani günde ortalama 20 kilometre yol yapıyorum. Ha, bu mecburi bir yol değil. Gezinti amaçlı, spor amaçlı yapıyorum ben. Hemen pil ömründen de size bahsedeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önce işte gezintiden geldim. Tam 25 kilometre yaptım. 3 tık gitti. Lakin bu son tık zor gidiyor arkadaşlar. Yani hemen hemen 15 kilometre falan götürüyor. İnanın ilk tıklar hızlı hızlı düşerken son iki tık bayağı zor düşüyor. Yani ortalama 40-45 40 kilometre diyeyim ben, yaptığım zaman tek tırnak kalıyor, tek tık kalıyor. Yani onu da ortalama 5-10 kilometre desek hemen hemen 45-50 kilometre gibi bir menzile sahip arkadaşlar. Evet, bisikletimiz bu. Çok derli toplu bir bisiklet. 20 jant. Tekerlekler fazla kalın değil. Çok güzel tekerlekleri var. Göründüğü gibi bu aralar az olduğu için, bu dişler büyük bir alan kapladığı için diken miken vesaireden patlaması biraz zor gibi. Yani o büyük tekerlekli fatbike elektrikli bisikletlerin lastikleri gibi değil arkadaşlar. Çünkü onlarda dişler çok seyrek. O aradaki bölüm de ince olunca lastikler çabuk patlıyor ama bunda öyle değil, görüyorsunuz arkadaşlar. Lastik ebatlarımıza gelince arkadaşlar 20 çarpı 2 çarpı 125 ebatlarında.
Motorun rampa performansı da çok güzel. Birazdan motordan bahsedelim arkadaşlar. Motor da çok güzel rampa çıkıyor. Yani birinci viteste çıkamayacağınız rampa yok gibi diyebilirim. Yani ben eğiminin ne kadar oranda olduğunu bilemeyeceğim. Ama yani çok aşırı dik rampaları rahatlıkla birinci, ikinci viteste çıktım. Zaten böyle normal yollarda hiç üçüncü vitese bile düşmüyorum. 4, 5, 6 arasında gidip geliyorum yani. Çok rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Yormuyor insanı. Elcikler biraz ince, etli değil ama çok güzel eli sarıyor. Çok tatlı bir yumuşaklığı var. O yüzden elcikleri de değiştirme gereği duymadım arkadaşlar. Bisikletimiz böyle. Yani dediğim gibi katlandığı zaman da fazla yer kaplamıyor. Katlanınca çok rahatlıkla bir araba bagajına sığabiliyor. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu sele borusunun içinde bir pompa var arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz, bir pompa var. Yani lastiğinizin havası indiği zaman sele borusunu çıkarıyorsunuz. Ucundaki pompayı çıkarıyorsunuz ve lastiklerinizi şişirebiliyorsunuz. Onun dışında değinmem gereken ne olabilir? Böyle bakınıyorum. Frenler iyi tutuyor arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar mekanik disk frenden memnun değil ama yani ötmesinin dışında frenler bayağı iyi tutuyor. Yani ben memnunum açıkçası. Hidrolik disk frene geçme gereği duymuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir tekrardan bir dolanalım etrafında. Sizin de sormanız gereken, sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazarak sorularınızı sorabilirsiniz, cevaplandırırım. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Bir hoşuma giden bir yönü daha var bu bisikletin. Göründüğü gibi bu bisikletin bütün kabloları gövdenin ve gidonun içinden geçiyor arkadaşlar. Bu kablolar gidonun içine buradan giriyor. Buradan çıkıyor. Tekrar gövdenin içine giriyor ve gövdenin içinden devam ediyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi gövdenin içinden geçiyor. Kesinlikle bir kablo kalabalığı söz konusu değil. Bu da çok iyi bir şey bisiklet için. Çok böyle temiz, tertipli, düzenli gözüküyor arkadaşlar. Yani fazla da değinebileceğim bir şey yok gibi. Dediğim gibi motor performansı da çok iyi. Yani terlemeden spor yapayım diyorsanız Tam ona uygun bir bisiklet. Ha, spor yaptırmıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Bacaklarınız bayağı çalışıyor. Yani ben mesela kendimi zorlamak maksadıyla fazla küçük viteslerde kullanmıyorum. Büyük viteslerde kullanıyorum ve biraz güç uyguluyorum. Belki de menzilinin bu kadar yüksek olmasının sebebi odur. Benim pedal desteği vermiş olmamdan dolayı da menzil yüksek gözükebilir. Ama arkadaşlar el gazına değineyim bunda. El gazı takılamıyor arkadaşlar. Avrupa normlarına uygun bir bisiklet. Kablo demetinin içinde de herhangi bir el gazının takılabileceği bir soket mevcut değil. Arkadaşlar 3 mod söz konusu bu bisiklette. Ona da değineyim. Şöyle açayım bisikleti. Evet arkadaşlar bakın. Bakın burada high mod var. Şuraya basıyorsunuz mid mod. Şuraya basıyorsunuz eco mod. Eco modda 15 kilometreye kadar destek veriyor. Mid modda 20 kilometreye kadar destek veriyor. High modda da 25 kilometreye kadar destek veriyor arkadaşlar. Lakin şöyle bir durum var. Kilometresini de ölçtüm. Doğru ölçüyor kilometre. Hızı da doğru ölçüyor. Kontrol paneli tamamıyla doğru arkadaşlar. Zaten bisiklet 25 kilometre hızla sınırlandırılmış arkadaşlar. 25 kilometre hızı geçtiğiniz zaman motor otomatikman gücü kesiyor. Ha bir durum daha var. Zaten bu dişli oranlarıyla zaten 25 kilometre hızın üstüne çıktığınız zaman artık pedal boşa dönmeye başlıyor arkadaşlar. Yani öyle ayarlanmış. Bisikletin son hızıyla pedalın döndürülebilme oranı tam birebir diyebilirim arkadaşlar. Yani bisikletimiz böyle. Umarım faydalı bir tanıtım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.